Merhaba arkadaşlar, bugün karşımda bir milyon altı yüz doksan sekiz K Katarina var. Ben de Katarina main olarak şimdi ne yapabileceğim bakalım. Adama karşı, Katarina'ya nasıl karşı nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi Katarina'ya karşı e, agresif oynamamız lazım. Onun için direkt Doran'ın kılıcıyla bir tane de potla başlıyorum. Ya da aslında birazcık tankımsı da çıkabiliriz. Doran'ın kalkanı da çıkabiliriz. E, agresif oynayalım ya. Bence bu adamı agresif oynayalım, yenelim diye düşünüyorum. Şimdi ilk başta mid lane'imize gidiyoruz. Bir video çekeceğim. Şimdi ilk başta farmda bir önce iki level olmaya çalışıyorum farmlara vurarak. Ondan önce iki level olursam Katarina'nın bir şeyi kalmıyor. Adam benden bile çok Katarina oynamış. Ben beş yüz K, bu adam farm alamıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adamdan önce iki level olursam kazanırız matchup'ı ama o benden önce olursa biraz sıkıntı. Tamam, şu an güzel. Lane'i burada dondurmasaydı iyiydi. Şu minyona iki level olursam çok iyi olacak ya. Adam iki leveldeyken gördüğünüz gibi bir şey yapamıyor. Ancak Q atıyor. Şimdi ikinci Q açıyoruz. iki level oldu. Buraya atlar o. Atladı, hasarını yemedik gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir tane vurduk gördüğünüz gibi. Çat. Kafasına. Tutuştur bastım. Yani korkudan bastım. Sıkıntı yok. Adam buraya gelirse ölecek. Buraya atlarsa ölecek. Şu an birazcık geri düşmüş olduk. Tutuşturumuzu kullandık. Onun da tutuşturu var. Beni her an güzel bir komboya alabilir. Şu bıçaklarını yememeye çalışıyorum. Tamam. Şu an bir. Pardon pardon. Hemen o haritaya bakmayı unuttuk. Biz de sıçrattık. Sıkıntı yok. Bizde kaldı. Daha yok. Adamlar bana birazcık kızdı. Arkadaşlar bir milyon altı yüz doksan sekiz K ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Ee, birazcık kötü oynadık orayı. Çünkü adamlar flame attı. Onlara bakacağım diye oynayamadım. Sıkıntı yok. Şimdi Devam ederiz, alırız yani. Avantaj vermiş olduk Katarina'ya. Avantaj, şöyle avantaj yazalım. Avantaj verdim. Ben YouTuber şaka. Avantaj verdim yazalım şöyle. Birazcık kışkırtalım ki adam morali bozulması lazım. Böyle adamlar. Katarina'nın hemen morali bozulur. Benim hemen moralim bozulur. Bunun da morali bozulacak. Bak hav hav bir şeyler yazıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha hı hı yazmış. Avantaj verdim. Pişman ettim. YouTube'un başlığı da bu olacak. Sıkıntı yok. Şimdi ben minyonlarıma vurmaya devam ediyorum. altı levelde bu adam bana bir şey yapamayacak. altı leveli bekliyorum. Şimdi hı hı yazmaya devam ediyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Havlamaya devam etsin, sıkıntı yok. Minyonlara vurmaya devam ediyoruz. bir milyon altı yüz K nasıl yenilir? Yani bir milyon altı yüz K. Şimdi ama bunda buff var. Biraz sıkıntı. Ama ben bu adamın üstüne agresif oynayacağım biraz. Çünkü adam geliyor. Hadi lan. Güzel. Ölme sakın. Hayır, gel buraya. Tamam. Bu benim için word. Minyonların şu kaybettiği lane'e bakın. Ondan öldürdüm arkadaşlar. Orada öleceğimi biliyordum. Ama bak şuradaki minyonların hepsini kaybettiği için ben şu an öne geçmiş oldum. Hem de asist gitti bizim adamımıza. Şimdi iki tane de şundan başlıyorum. Atak speed yapıyoruz. Benim main'imi aldım. Pişman ettim videonun başında. Nice up. Tutuştur da kullanmadım gördüğünüz gibi. Tamam güzel, çıkalım şuradan, hemen çıkalım, bize geliyorlar, bize geliyorlar. Tamam güzel. Güzel. Daha tutuşturumu da atmadım arkadaşlar, orada keseceğim. Yani orada biraz risk aldım ama sıkıntı yok. Çünkü diğer oynayışımızda diğer lane'e geldiğimde yüzde yüz keseceğim şimdi adamı. Adam bana yaklaşamaz fazla. Güzel. Bunu da keserim. Ah be, sıçrat, sıkıntı yok, güzel.
Ucu ucuna yetiştim. Mızrağımın ucu.
Gördüğünüz gibi tutuşturumu kullanmadım daha henüz. Tutuşturun şeyini gördünüz. Direkt ultisini bozabilirsin.
Canımı
İşte gördüğünüz gibi bir milyon kere oynamış ama adam karşımda duramıyor. Bu, bu karakteri alırsanız size de sırrını vermiş oldum birazcık ama sıkıntı yok. Ultisinle Katarina'ya yenmeniz imkansız. Güzel. Bu tarafa şöyle geçelim. Tamam, adamın tutuşturunu da aldım.
Şu an çok unlucky oluyor. Ya bir milyon altı yüz doksan sekiz K Katarina ya. Hiç beklemiyordum bunu. Ultisini şurada kullandı yoktur diye düşündüm. Bu benim hatam zaten. Mid kulesine vurmayı düşünüyorum. Güzel olur. Bu adama yaklaştım. Aferin lan. Güzel oldu. Nice be. Nice. Böyle Lucian gibi adamlar lazım. Tamam. Bu kuleyi de aldıktan sonra adam oyunu domine etti ya. Katarina G S ultisi yok. Benim R'm var. Herhalde Katarina'yı da alırız burada. Adam hemen Lucian'ı takip ediyoruz. Onunla birlikte oynarsak bu oyunu direkt kazanırız. Adam çünkü bayağı güçlü. Şöyle arkalarından gidelim. Katarina bize geliyor herhalde. Güzel. İşte bak bunu yapmaya çalışıyorduk. Baitlesin adama diye. Baitledi ve direkt ben de arkasından çıktım. Bir şey yapamadı. Ya böyle şeyleri biraz da görmeniz lazım orada işte. Düşünmeniz lazım kanka. Şu adama birazcık agresif oynayalım bakalım. Gücünü test edelim. Direkt tutuştur attım kafasına. Tamam. Nice be. Direkt hiç risk atmadan direkt tutuşturu yapıştırdım. Çünkü Katarina biliyorsunuz E'si kaçıyor. Her türlü kaçabiliyor işte. Tutuşturu direkt yapıştırdım kafasına. Şuraya gidelim. Fight var orada. Burayı kaybettik mi? Kaybettik mi? Hadi. Üç. Neyse güzel. Gördüğünüz gibi orayı da smurfledik. Şimdi mid'e gidelim. Tamam. Mid'den de kuleyi aldıktan sonra ben birazcık tanklayacağım galiba. Sıkıntı yok. Şimdi alameti aldık mı? Gel kanka. Alameti de alalım. Direkt smurfleyelim oyunu ya. Alameti de aldık mı zaten? yüzde yüz bizde. Param da var üstünde. üç saniye var, alırız. Güzel. Vur kanka, vur kanka. Nice. Şimdi bunlar zorlamasın bence. Direkt çıkın kanka.
Şuradan bunu alıyorum. Buradan da ölümün dansı şunu çıkıyorum. Tamam. Şu an süperiz ya. Biraz hasara meyilli oynayalım ya da birazcık şey mi yapsak? Sterak alalım ya. Sterak da çok güçlü. Az daha tanklaşalım çünkü takımda tank Leona var. Şu an çok iyiyiz. Güzel. Orayı da kazandılar. Tamam. Katarina geliyor. Dikkat edin kanka. Burada Katarina var. Şöyle S S'ini atalım. Bak burada Katarina. Ona dikkat ederseniz o orada penta atmazsa oyun bizde. Çünkü bir versus beş bile atılıyor ya bu çarla. Leona geliyorum kanka. Hayır kanka ölme. Geliyorum oraya. Aferin lan sana Leona. Yine Katarina'yı kestik. Leona'mız güzel oynuyor. Lucian'ımız da güzel oynuyor. Bizim şey kimdeki alamet? Alameti niye kimse almamış? Biz alamet almadık mı? Alamet açmışlar mı? Ha, tamam açmışlar. Dört. Ben de almayı unuttum sandım. Şu an buradan da midden yararsak çok iyiyiz. Şu adama yardım etmeyi düşünüyorum. Bir anda sıçrayla girelim. Yani hiç riske atmıyorum gördüğünüz gibi. Zaten oyun bitecek. Direkt sıçramı kullandım. Şuradan adamın mesela burada e, taşlarını temizleyebilirsiniz. Böyle durumlarda mesela yapabileceğiniz bir şey yoksa, base'den de yeni geldiyseniz direkt adamın şeylerini alın ki adam da kasılmasın. Mesela az sonra buraya gelirse biz direkt keseceğiz. Buraya gelir büyük ihtimal. Bak geldi. Ya biraz da oyun okumanız önemli. Öldü mü o? Hadi bir can. Bir can kaldı. Ulti atmak istemedim de bizim adam keser diye düşünüyorum. Tamam, sıkıntı yok. Direkt Lucian'la şeyi alalım. Kanka zorlama orayı istersen. Tamam, bu da öldü. Şuradan da bir anda Katarina'ya gidelim mi? Bir anda gitmeyelim. Tamam güzel. Hadi Kata ölsün. Tamam, şu an çok güzel arkadaşlar.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Şu an zaten direkt oyunu ee, taşıdık. O yaptığımız hareketlerle. Biraz da oyunu okuduk. Ne yapacağımızı, ne zaman davranacağımızı anladık. Gördüğünüz gibi hasarımız bayağı var. üçte üçümüzü de attık en sonunda. Hasarımız böyle. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, böyle bir güzel bir oyun karşıladık. Karşı